Son yıllarda boşanmalar artıyor. Bir zamanlar utanç ya da son çare sayılan şey, bugün kimi için özgürlük ve yeniden başlama. Yine de rakamlar yalnızca sayıyı değil, derindeki psikolojik, ekonomik ve sosyal çözülmeyi anlatıyor. Suç tek tarafa yazılamaz. Erkekler yıpranıyor, kadınlar tükeniyor ve çocuklar sessizce içten içe kırılıyor. Bölüm 1. İnsanlar neden artık tahammül edemiyor? 1.1. Tahammül kriz yönetme becerisidir. Modern çağ bunu aşındırdı. Mutlu değilsen git gibi mottolar yaygınlaştı. Oysa her bağ emek ister, sabır ve fedakarlık erdemdir. 1.2. Dijital çağ sabırsızlık üretiyor. Hızlı tüketim, anında tatmin, sürekli karşılaştırma. Böylece evlilik yanlış kişi yanılgısıyla onarılabilir bağdan değiştirilebilir eşyaya dönüşüyor. Üçüncü bölüm. Boşanma ve erkek, nafaka, adalet ve psikoloji. Boşanma süreci her iki taraf için de zorlu bir yolculuktur. Ancak bu bölümde sürecin erkekler üzerindeki finansal ve psikolojik yansımalarına odaklanacağız. Elbette her ülkenin yasal çerçevesi farklılık gösterir. Biz burada konunun evrensel insani boyutunu ele alacağız. Toplumsal rollerin ve beklentilerin baskısı altında erkeklerin bu süreci nasıl deneyimlediğini anlamaya çalışacağız. Özellikle kısa sürmüş, çocuksuz ve kadının çalışma hayatına katılabileceği durumlarda süresiz nafaka yükümlülüğü birçok erkek için bir adalet ve varoluş meselesine dönüşüyor. Bu durum, biten bir evliliğin ardından gelen ortak bir karar yerine tek taraflı ve sonu gelmeyen bir cezalandırma olarak algılanabiliyor. Kişinin kendi ekonomik geleceğini yeniden kurma çabası bu sürekli mali sorumluluk altında eziliyor. Hayatına devam etme, yeni bir başlangıç yapma veya geleceğe yönelik yatırım yapma imkanı adeta elinden alınıyor. Adalet duygusu, yasal bir zorunluluğun kişisel hakkaniyet algısıyla çatıştığı noktada derinden sarsılıyor. Sürekli ödeme emri, zihinde bedelini ödeyeceksin şeklinde yankılanabiliyor. Bu durum, zamanla dışlanmışlık, çaresizlik ve sürekli bir cezalandırılma duygusu biriktiriyor. Duygularını ifade etmesi değil, bastırması öğretilmiş erkek, bu ağır yükü sessizce içine atıyor. İçselleştirilen bu acı, görünmez bir duvar örerek onu sosyal çevresinden ve potansiyel destek kaynaklarından uzaklaştırıyor. Sessizlik, bir güç göstergesi değil, derin bir yalnızlığın habercisi haline geliyor. Toplumun erkeğe atfettiği ağlama, şikayet etme, güçlü ol gibi kodlar, bu süreçte gizli depresyonu ve kronik yalnızlaşmayı besliyor. Yardım istemek bir zayıflık olarak görüldüğünden, profesyonel destek almak yerine alkol veya madde kullanımı gibi sağlıksız başa çıkma yöntemlerine yönelim riski artıyor. Bu durum sadece ruhsal sağlığı değil, sosyal ilişkileri de aşındırarak tam bir kopuşa, hatta intihara kadar varabilen bir yola sürükleyebilir. Oysa bu döngüyü kırmanın ilk adımı destek aramaktır.
Detaylı bir bütçe planı yapmak, arabuluculuk hizmetlerinden faydalanmak, terapiye başlamak veya bir destek grubuna katılmak, kontrolü yeniden ele almanın somut yollarıdır. Toplumsal rollerin ve beklentilerin ağır yükü altında, evlilik kurumu bazen bir sığınak olmaktan çıkıp bir kadının varoluşsal mücadelesinin arenasına dönüşebilir. Bu noktada boşanma, basit bir ayrılık kararından çok daha fazlasıdır. İhmal, güvensizlik ve görünmez kılınma karşısında bir hayatta kalma refleksidir. Ev, huzur dolu bir liman olması gerekirken, sürekli bir gerilim ve korku kaynağı haline geldiğinde, kadın için atılacak en cesur adım o kapıdan dışarı çıkmaktır. Bu sadece bir ilişkiyi bitirmek değil, aynı zamanda kendisi ve varsa çocukları için güvenli bir gelecek inşa etme iradesidir. Duygusal ihmal, bir insanın ruhunda yavaş yavaş açılan derin bir yaradır. Sözünün sürekli kesilmesi, başarılarının küçümsenmesi gibi mikro ihmallerle başlayan bu süreç, varlığının yok sayılmasına kadar varabilir. Psikolojik ya da fiziksel şiddetin yarattığı o karanlık gölge, bir evliliğin temel taşı olan güveni temelden sarsar. Güvenin onarımı için gösterilen çabalar sonuçsuz kaldığında, ilişkide nefes almak imkansızlaşır. İşte bu yüzden çıkış kapısı çoğu zaman boşanma olarak belirir. Bu bir yenilgi değil, aksine kadının kendi ruhsal ve bedensel bütünlüğünü korumak için verdiği onurlu bir mücadelenin başlangıcıdır. Boşanma sonrası kazanılan özgürlük hissi beraberinde ağır sorumlulukları da getirir. Ekonomik belirsizlik, tek başına bir evi geçindirme kaygısı, toplum tarafından boşanmış kadın olarak etiketlenme ve bunun getirdiği sosyal baskı derin bir yalnızlık duygusunu tetikleyebilir. Yeniden bir hayat kurma süreci hem maddi hem de manevi bir maratondur. Eğer çocuk varsa bu denklem daha da karmaşıklaşır. Kadın artık sadece bir birey değil, aynı zamanda hem anne hem de baba rollerini üstlenen bir ebeveyndir. İş hayatının stresi, evdeki sorumluluklar ve çocukların duygusal ihtiyaçları arasında mekik dokurken tükenmişlik sendromu kapıyı çalabilir. Bu zorlu yolda nafaka sadece bir para meselesi değil, çocuğun geleceği için bir güvence ve kadının hayata tutunabilmesi için bir can simididir. Sistemin adil ve hızlı işlememesi, en çok zaten kırılgan olan bu yeni ailenin en masum üyelerini, yani çocukları ve onlara bakan ebeveyni derinden yaralar. Bu süreçte sosyal destek ağları, dostlar, aile ve erişilebilen yerel kaynaklar, kadının yeniden ayağa kalkmasında hayati bir rol oynar. Boşanma sürecinin belki de en hassas ve en derinden etkilenen tanıkları çocuklardır. Onlar için aile, sarsılmaz bir kale, hayatlarının merkezindeki güvenli bir limandır. Bu kalenin duvarları yıkıldığında en büyük kaybeden çoğu zaman çocuklar olur. Boşanmayı sadece anne ve babanın ayrılığı olarak değil, kendi dünyalarının temelden sarsılması, güven duygusunun onarılamaz bir şekilde yıkımı olarak hissederler.
Bu karmaşık durumu anlamlandırmaya çalışırken, minik kalpleri çoğu zaman suçu kendilerinde arar. "Ben yaramazlık yapmasaydım, daha uslu bir çocuk olsaydım belki gitmezlerdi" gibi düşüncelerle ağır bir yükün altına girerler. Bu içselleştirilmiş suçluluk duygusu, onların omuzlarına taşıyamayacakları kadar ağır bir sorumluluk yükler. Ve bu, gelecekteki ruh sağlıklarının ilk temelini sarsar. Bu sarsıcı süreç, çocuğun duygusal dünyasında bir fırtına başlatır. Tepkiler yaşa göre değişir. Okul öncesi çocuklar altını ıslatma gibi gerileme davranışları gösterirken, okul çağındakilerde yoğun kaygı ve dikkat dağınıklığı, ergenlerde ise ani öfke patlamaları ve içe kapanma sıkça görülür. Okul başarıları düşebilir, arkadaş ilişkilerinde zorluklar yaşayabilirler. Güvensiz bağlanma tohumları bu dönemde atılır. Ebeveynlerinden birine ya da her ikisine karşı geliştirdikleri bu güvensizlik, ileride kuracakları tüm sosyal ve romantik ilişkileri etkileme potansiyeli taşır. Özellikle baba figüründen uzak kalmak, erkek çocuklarda bir rol model eksikliğine, otoriteyle çatışmalara ve kimlik karmaşasına yol açabilir. Anneyle bağın zayıflaması ise her iki cinsiyette de derin bir duygusal boşluk, yine sevilmeye layık olmama hissi ve sevgiye karşı kalıcı bir güvensizlik doğurabilir. Çocuklar, ebeveynlerini ne kadar sevdiklerini ve onlara ne kadar sadık olduklarını çoğu zaman sessizlikleriyle gösterirler. İki tarafı da üzmemek, arada kalmamak adına kendi duygularını, korkularını ve hayal kırıklıklarını içlerine atarlar. Bu bastırılmış duygular bir volkan gibi içlerinde birikir ve yetişkinlikte sağlıksız ilişki kalıpları, bağlanma sorunları ve kronik güven problemleri olarak patlak verir. Çocuklukta yaşanan bu kırılma, onların bir ömür boyu taşıyacağı bir iz bırakır. Bu nedenle ayrılan ebeveynlerin en büyük sorumluluğu, kendi acılarının ötesine geçerek çocuklarının bu süreci en az hasarla atlatmasını sağlamaktır. Çatışmadan uzak, öngörülebilir rutinler oluşturmak ve onlara sadakat beklentisi olmadan sevildiklerini hissettirmek, güven duygusunu yeniden inşa etmeleri için atılacak en önemli adımlardır. Asıl sorun boşanma değil, çoğu kez evliliğe hazırlıksız girmemiz. Unutmayalım, evlilik sadece aşk değil, kriz yönetimiyle karakter ve sorumluluk sınavıdır. Çocuğu merkeze almamak ve adalet algısının zedelenmesi ilişkiyi aşındırır. Çözüm, evlilik öncesi danışmanlık, ortak finans planı, eş ebeveyn takvimi ve destek gruplarıdır. Boşanmalar artıyor çünkü insanlar artık yük taşımak istemiyor. Ama bu yükten kaçan yetişkinlerin bedelini en çok çocuklar ödüyor. O yüzden birbirimizi suçlamak yerine empatiyle dinleyip adil paylaşalım. Gerçek iletişimle hem evliliği hem ayrılığı daha az yaralı hale getirelim.